Mustafa, üzülme. Hepsi geçecek. Elbet bir gün bizim de yüzümüz gülecek.
Hiç sanmıyorum validem.
Hürrem'in sonu geldi. Baban bu kez hakikati gördü oğlum. Gereğini yapacaktır. Aksi halde ben gereğini yaparım.
Sakın. Siz bu meseleye dahil olmayın. Hürrem Sultan artık beni aldı karşısına.
Demek inandın onlara. Yazık. Aşkımın, sadakatimin bedeli bu mu olacaktı?
Karar senin. İster benim yanımda bir defa ölürsün, ister bensiz her gün.
Ben zaten öldüm Süleyman. Bu zehir ancak acılarıma son verir. Ah, benim canımın parçası Sultan. Yüce Rabbimden tek dileğim vardı. O da sizin mübarek yüzüne bakarak can vermek. Aşk dolu kollarında huzur içinde ölmek isterdim. Evlatlarım sana emanet. Onlara sahip çık Süleyman. Mahidevran'ın, İbrahim'in zulmünden koru.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin.
Zübeyde Hatun sen misin?
Evet. Kimdir muayene edilecek hatun?
Benim. Gel buyur.
Buyuralım bakalım.
Ne karar vermiş hünkârımız? Hala haber yok mu?
Bilmiyorum. Hürrem gitmiş yanına en son. O vakitten beri ses seda yok.
Kötü bir şey olduğunu sanmam. Hürrem Sultan bu. Ne yapar ne eder ikna eder hünkârımızı.
Bir hatun meselesi olsaydı haklısın derdim. Fakat bu iş başka Gülfem. Kuşkusu bile ölüm getirir.
Allah ıslah etsin bu hatunları. Birlikte huzur içinde yaşamak varken neden bu kavga anlamıyorum.
Sen artık sarayına dön kızım. İbrahim merak etmiştir. Bekler.
İnanın beklemez validem. Epeydir umurunda değilim zaten.
Bir mesele mi var kızım? Dün gece de halin bir tuhaftı. Paşa canını mı sıktı?
Mühim değil validem. Dert çok malum. Bir de ben üzmeyeyim sizi.
Babama her şeyi anlattım. Lakin inandığımı bilmiyorum.
Hürrem Sultan'ı hünkârımıza şikayet etmenin sana bir faydası olmaz. Hele ki bir hatunun lafıyla.
O hatun benim çocuğumu taşıyordu.
Asıl hatan bu ya zaten Mustafa. Eğer ki teamülleri hiçe sayarsan, bir gün senin aleyhine kullanırlar.
Beni zehirlemiş paşam.
İşte bu yüzden ondan uzak duracaksın. Tehlikeli o. Hem de çok. Yıllardır bana neler yaptı. Fakat ben bir gün dönüp de hünkârımıza onu şikayet etmedim. Çünkü biliyorum ki hünkârımız bana değil ona inanmak isteyecektir. Yıllardır bitmek bilmeyen bir aşkla bağlı ona. Aralarına girmek mümkün değil.
Susup beni öldürmesine müsaade mi edeyim?
Mirta cesaret edemez. Ben de tedbirimi alacağım. Senin yapman gereken tek bir şey var Mustafa. Kardeşlerine yakın.